Küresel ısınmanın etkisi ile kutuplar eriyor, ormanlar yok oluyor, atmosfer sera gazlarıyla kirleniyor, su seviyeleri yükseliyor ve çoğu hayvanın nesli tükeniyor. Kraliçe arı, televizyonda söylenenler doğru mu?
Evet çocuklar. Son zamanlarda dünyamız iklim değişikliğinden dolayı bu hale geldi. İklim değişikliği insanların bilinçsiz hareket etmesinden kaynaklıdır. İnsanlar bilinçsiz elektrik tüketiyor, muslukları tamamen kapatmayıp su israfı yapıyor. Çok fazla motorlu taşıt kullanıyor. Bu sebeple atmosferi kirletiyorlar.
Ama ama kraliçe arı, tüm bunları neden yapıyorlar? Biz bunları engelleyebilir miyiz?
Tabii ki engelleyebilirsiniz. Öncelikle elektrik enerjisi için rüzgar enerji santralleri kurmalıyız. Bunun yanı sıra güneş enerji santralleri ve barajlar kurmalıyız. Elektrikli arabalar, bisikletler ve toplu taşıma araçları kullanmalıyız. Böylece büyük problemlere çözüm buluruz. Haydi bakalım. Şimdi siz de gidin, ampulleri tasarruf ampullerine çevirin. Muslukları sonuna kadar kapatın. Çöpleri geri dönüşüm kutularına atın. Gereksiz açık olan ışıkları kapatın. Sonra dünyanın ne kadar temizlendiğini, canlıların ne kadar mutlu olduğunu göreceksiniz.
Sizler de bilinçli birer birey olarak tüm canlıları ve dünyanızı koruyabilirsiniz.